Ya biz nasıl dünyaya gideceğiz ne bileyim kanka. Kardeşim yani. Bir şekilde gitmemiz lazım. Dediğin gibi evet. Ama nasıl gideceğiz? Bilmiyorum dedim mi gerizekalı. Bak sana buradan bir ateş ederim de. Edilmiyor ki. Gel havai fişek. Amacımız zaten şu havai fişek patlat, patlatmaktı. Bu muydu? Yanlış silah getirdiysen. Yanlış silah bu. Nasıl? Ha, bildiğin yanlış. Nasıl lan? Doğru değil mi? Geri zekalı ya. Ben bütün planı kurdum. Bu mu? Bu mu silah? Bu ne işe yarıyor? Aha. Kanka ben T N T getirmiştim, dur. Göstereyim. Aa, burada işte havai fişeğimiz. Yes, çok iyi oldu. Amacımıza varacağız. Oo. Lan kanka neredesin? Vallahi kanka ben de nerede olduğumu bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum? Bildiğin. Heh. Kanka yardım et la. Kanka ama çok iyiydi. Bir daha yapalım. İyi hadi senin attığını yapacağız. Hala atom bombası olmaz. Geri zekalı. Niye? Neyse tamam. Bir sürü yapacağız ama bu sefer. Annem ağzımıza sıçacak. Evet bu arada.
Hadi ya, çok yavaş. Oo, mükemmel. Kanka. Kanka artık gidelim. Tamam kanka. Kardeşim hazır mıyız? Hazırız kardeşim. Allah Ekber. Oh. İyi ki zırh giymişiz ha. Vallahi. Oh be. Ev gibisi yok. Oh. Tişörtümü giyeceğim hemen. Pardon, yanlış şey giydim. Oh be. Ben de hemen giyineceğim vallahi. Gözlüğe gerek yok bence benim için. Tamam. Giymeyebilirsin sen. Ben giyeceğim. Ben bir de şunu giyeceğim. Yok be, gerek yokmuş şuna. Her neyse. Çocuklar. Siz neredesiniz lan eşekler? Her yerde sizi arıyorum lan. Anneniz merak etmiş sizi. Ama o bizim bir suçumuz yok. Öyle mi? Baba üstümü niye çıkardın? Ha, öyle mi? Baba onu bırak. Lütfen. Sana da gelecek sıra. Bak yeter çocuk. Asıl sana yeter. Bak çocuk. Bana bak. Seni gebertirim burada. Anladın mı? Ah. Kardeşim. Üstümü çıkarma vakti geldi. Ah. Baba sen ne yaptın kardeşime? Çok iyi olmuş. Öyle mi? Ay. Ça. Bak aynısını sana da yaparım. Hadi yap. Baba yeter, yapma artık. Onu sen istedin baba. Aa, ça. Hah.
Ah. Ah. Av. Dur, ne yapıyorsun? Hayır. İyileşme. Hayır, iyileşecek. <laughs> Ben bu kadar çabuk kurtulamazsın. Sen nasıl yapıyorsun bunları? Acaba nasıl yapabiliyorum? Bak yeter. Ah. Allah. Tek bacağımı kaybettim. Bunu da sana layıksın. Baba dur, ne yaptın bana? Sen ne yaptın bana? Bak baba, seni bundan kurtul kurtaracağım. Bu halinden. Bu sen değilsin biliyorum. Hayır. Ev. Ne yaptın sen oğlum? Seni öldüreceğim artık sonsuza dek. Öyle mi? Al bunu kafana. Çok acıdığını sanıyorsun ezik. Sen bana mı dedin onu? Sana başka ezik var mı burada? <laughs> Hayır. Ben iyiyim. Beni kötü yapamazsın. Aaaa! Hayır, ısırdı yine. Regen gel buraya. Aa! Ay. Ay. O siyah iksiri bana ver. Vermeyeceğim. Aa, aa. Yeter. Sal artık beni. Salmazsam ne yapacaksın? Ha? Çok kötü şeyler. Emin misin? Ha! Eça! Ah! Ne?
Şimdi de yen beni.
Yenerim ki.
Yen de görelim.
Anca bununla mı artık?
Nasıl kırdın onu?
Şimdi sıra bende.
Ölür müsün? Artık o da yok da. <laughs> Dur.
Ne oldu şimdi dayan bana.
Yeter. Yeter.
Hayır.
İstifa. Aça. Kardeşimin ölüsünden çekil ve git. Aça. Sıra kardeşimi iyileştirmekte. Defol git buradan. İğrenç şeyler. Lan ben de gittim. Şimdi sırasını iyileştirmekte kardeşim. Ha. Abi. Ah. Ah. Abi bana ne oldu? Babam sana çok kötü şeyler yaptı. Ne yaptın ona? Mecburen öldürdüm. İyi yapmışsın. Al. Şimdi ne alakası vardı? Bir de şunu izle. Ben de bir de ben kendimi deneyeceğim. Hehehe. Abi. Hayır. Geri zekalı. Geri zekalı. Aa. Hadi gel dart savaşı. Tamam kardeşim. Ben hazırım. Ben de hazırım. Evet. Evet. Gelmedi ki. Evet. Yanlış sıkıyorum. Hemen. Evet. Hemen eğilmeliyim. Böyle kalmalıyım. Nerede o?
Yok ki. Şuraya da bakacağım. Hey. Aa, ne yapıyorsun? Hayır, bir can kaldı. Hayır. Hayır. Gıcık abi. Aa, dur lan, benim de bir canım kaldı. Yanacağım seni. Yanında verelim. Gıcık abi. Sen bana gıcık mı dedin? Ha, şimdi vurdum sana. Şimdi. Şimdi. Yeah. Tam vaktinde. Duvara vurdu. Allah. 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 Yes. Hayır. Vurdu beni. Ah, ya kaybettim. Of. Sen bir, bir tur daha oyna. Cidden mi? Evet. Yay. Tamam. Başla. Aa, vurdu. Ya gıcık. Ya şimdi o. <laughs> Hemen. Oho. Allah ya. Hoba. Ah. Oy. Lan kardeşim ne oldu, iyi misin? İyiyim iyiyim. Hiç olmadığı kadar. Seni yenmek için çok hevesliyim abi.
Vuramadı. Şimdi vurdum. Aa. Vuramadı. Sen nasıl eğiliyorsun lan öyle? Şana ne? Allah, bir canım kaldı. Eğilmem lazım benim. Eğildi. Hemen gitmem lazım. Eğil şuraya, eğil, eğil. Hemen çıkmalıyım. Vay. Şimdi hemen çıkmam lazım. Çıktım. Aa! Allah! Allah hayır. Allah, kazandım. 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 Dem, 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 dem. Kazandım. Yeter lan. Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.